Kaya Balık Avları'na hoş geldiniz. Sizlere bu videoda zincirli misina serpmeyi tanıtacağım. Bu serpmemizin yerden yüksekliği fırdöndüsünden torbaya kadar 3 metre 80 santim uzunluğunda. Misine kalınlığı ise tamamı 0.33 misine kalınlığı. Göz büyüklüğü fırdöndüden yarıya kadar 28 mm göz büyüklüğü, yarıdan torbaya kadar tamamı 22 mm göz büyüklüğünde. Bu serpmemizin ağırlığı 6 kilogram, açılışı ise 18 metrekare. Bir açılmış halini görelim. 18 metrekare açılan zincirli misina serpmenin açılmış hali, bir başından diğer başı 6 metre çap uzunluğu var. Zincirli misina serpmenin torba uzunluğu 25-30 santim uzunluğunda torba boyu yapıyoruz. Yine torbalama sistemi kendi sistemimiz olup bize özel her misina gözüne düğüm atarak torbasını oluşturuyoruz. Bu durumda misina kopmamış oluyor. Torba yerleri daha sağlam kalmış oluyor. Serpme ağın üzerinde hazır 8 metre atma ipi bulunmaktadır. Fırdöndüsü de krom kaplama fırdöndü olup paslanma falan yapmaz. Atma ipinin koruyucu muhafazası ve serpmenin koruyucusu hiçbir şekilde fırdöndünün gözlerin içerisine girmesini izin vermez. Bu durumda engellemiş olur. Serpmenin alt kısmı 0.33 22 milim göz büyüklüğü. Bir göz büyüklüğünü yakından görelim. Torbaların olduğu kısmın göz büyüklüğüdür. Bu 22 milim göz büyüklüğünde, yine 0.33 misina kalınlığında küçük yavru balıkları almaz, seçmece balıkları almaya başlar. Zincirli misina serpmemizde iki çeşit bulunmaktadır. Şu an tanıtımını yapmış olduğum 6 kilogram 18 metrekare açılışında, bir de 5 kilogram 15 metrekare açılışında zincirli misina serpmemiz. Siz de bu serpmeden sipariş vermek isterseniz kargo ile gönderim yapmaktayız. Telefon numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine diğer serpme ağlarımızı ise web sayfamızdan her birinin detaylı videosunu, fotoğraflarını inceleyebilirsiniz. Herkese selamlar.